Aha başımıza gelenler. Arkadaşlar Brookhaven'da başımıza gelmeyen kalmadı. Daha önceki bu zengin hayatım var ya, zengin hayatım. Arkadaşlar o gidiverdi ve tekrardan fakir olduk abi. Hep bunu yüzünden. Hep bunu yüzünden. Heron bebek gitti Robux harcadı. O harcadığı bütün Robux'larla bizi fakir yaptı ve şimdi arkadaşlar yardıma ihtiyacımız var. Lütfen yardım edin. Lütfen yardım edin abi. Bize yardım edin abi.
Babacım ben bir şey yapmadım ki her suçu bana atıyorsun.
Ya oğlum nasıl bir şey yapmadın ya? Gerçek söylüyorum, bizi tekrardan fakirleştirdin. Yerde bir tane pizza kaldı oğlum. Akşam olduğu zaman yemeğimiz yok. O yüzden yemek aramalıyız. Arkadaşlar yemek aramaya gideceğiz. Heron bebek karşı tarafa doğru git aynen. Aynen git, oradaki çöpleri karıştır oğlum. Kızım sen burada bekle. Abin şimdi çöpleri karıştırdıktan sonra ne gelir ne olur bakarız. Arkadaşlar bütün arabaları sattım. Bir tane bisikletimiz kaldı. Sadece şu kaldı arkadaşlar. Böyle bir bisiklet var. Bununla idare etmeye çalışıyoruz açıkçası. Kızım bin, kızım bin. Abinin yanına doğru gidelim. Bakalım bir şey bulmuş mu? Atla kızım, atla kızım.
Babacım işte bindim. Babacım tek bu bisikletimiz kaldı. İnşallah bunun da başına bir şey gelmez.
Ne yaptın Heron bebek, buldun mu? Aha birkaç tane elma falan var. Tamam oğlum, iyice araştırmaya devam et.
Babacım buldum buldum. Yemek kaynıyor burası ama. Her yerde çöp var.
Arkadaşlar biz evimize geri dönelim. Bu bisikleti de şurada bir yerde tutmaya çalışacağım arkadaşlar. Hadi bakalım. <sighs> Fakiriz. Fakiriz, fakiriz. Bize yardım eden yok mu? Bir kişi gelse de yardım etse keşke. Ama yardım eden kimse yok be. Ah be. Hayatımız doldu be. Çöplere araştıra araştıra. Çocuk bir sürü mikrop kapacak şimdi, hastalığı olacak, bir de bunu hastaneye götürme parası lazım ya. Kızım kardeşim birazdan gelir. Oho arabaya bak. Vay canına be. Abi ne kadar çok güzel bir arabam var. Merhaba, merhaba. Birini mi arıyordunuz acaba?
Merhaba Heron Bey. Sizin bu duruma düşmenize çok üzüldüm doğrusu.
Evet. Hepsi Ero bebeğin yüzünden. Bir sürü oyuna para harcadı falan, fakirleştik.
Peki VIP olmak ister misin? Eğer bunu istersen bir düşün ve 15. eve gel. Sana bir iş fırsatı verebilirim.
15. ev mi? Tamam olur. Tamam olur. Gelmeye çalışırım. Vay. 15. eve gideceğiz. Heron bebek. Oğlum. Heron bebek. Nerede bu çocuk ya? Yeni bir yerlere gitti büyük ihtimalle. Şuradan elmayı alayım. Tamam. 15. eve gidip VIP ailemi kurabilirim. Yani adam VIP'ydi arkadaşlar. Üstünde efektler vardı. Yani değişik efektler çıkıyordu. VIP aileni kurmak ister misin dedi. Hazırım aslında. VIP aile nasıl olacağız peki? Gerçekten doğru mu değil mi? Bilmiyorum ama 15. mi 14. ev mi ne? Oraya gidelim arkadaşlar ve bakalım gerçekten doğru mu söylüyor? Tamam gidiyoruz kızım. Bakalım arkadaşlar gerçekten doğru mu değil mi? Umarım hayatımız değişir. Artık hayatımızda değişme vakti geldi. Tekrardan zengin olabilirim. 15. ev orada, 15. ev orada. Tamamdır hadi bakalım. Vay, adamın eve bakar mısın? Vay be, adamın evi gerçekten çok iyi. Fakirliğimizi bitirmek için bu bir şans olabilir arkadaşlar. Gel kızım gel. Gel.
Kardeş. Kardeş geldi. Gelelim. Gelelim mi kardeş? Kardeş geldik.
Merhaba Heron Pup, hoş geldin.
Hoş buldum kardeşim. Kızımla birlikte geldim. Oğlum detaylara falan konuşabilir miyiz? Nasıl olacak? Yani ben de senin gibi VIP olmak istiyorum.
Bak şimdi önce VIP olduğumu bir kanıtlayayım.
Vay, gerçekten VIP misin? Yani bu fake değilmiş.
Ne sandın, otur detayları konuşalım.
Tamam oturalım abi. Nasıl yapacağız abi?
Benim şehirde yapılacak işlerim var. Eğer bu işlerin hepsini yaparsan, bu işlerin karşılığında senin VIP olmanı sağlayabilirim. Bedava VIP'm var. Arkadaşım sana anlatacak. Bence bu işi yapabilirsin.
Tamam. Şehir merkezine gideceğiz. Kızım gel. Tamam abi, o zaman ben hemen gidip başlıyorum. Bütün işlemleri hallettikten sonra tekrardan senin yanına gelmeye çalışacağım abi. Gidiyoruz. Oo abi arabası da çok güzel ya. Tekrardan zengin olup bu hayata geri dönebilecek miyiz bilmiyorum arkadaşlar. Şimdi tekrardan zengin hayatına dönmek için yapılacak işlerin olduğunu söyledi. Şehir merkezine gideceğim ve yardımcısı varmış. O bana anlatacakmış. Hadi bakalım arkadaşlar. Umarım doğrudur. Tamam, şehir merkezinde... Abi bu ne ya? Şehir merkezinin geldiği hale bak. Adam benden bunları temizlememi istiyor büyük ihtimalle. Ama ben bunları nasıl temizleyeceğim? Oo, VIP olmak için yapılacak çok iş var. Arkadaşlar şunlara bakın. Yapılacak çok iş varmış ya. Heron bebek ah oğlum ah, nasıl yapacağız?
Babacım birlikte yapar hallederiz, temizleriz.
Evet, VIP olmak var ama çok zor oğlum ya. Buraların hepsini temizlememiz lazım arkadaşlar. Oo, temizle temizle dur bitmez. Aha, temizlemek için kovaları da buraya koymuş. Bunları alacağız büyük ihtimalle, bunlarla yapacağız. Bir dakika. Oho, benzinlikte bir şey var. Aha, benzinlikte dozer var abi. Oo, onları da mı almam lazım? Ya bunları da almam lazım galiba. Yardımcısı bana telefonla anlatacaktı. Telefondan bir açayım da bir bakayım arkadaşlar. Galiba bayağı yapılacak iş var ya. Yardımcı, VIP adam tam olarak şehirdeki her şeyi mi almamı istiyor?
Evet kardeşim, şehirdeki her şeyi toplayacaksın.
Şehirdeki her şeyi toplamak çok zor olacaktır ama.
Kardeşim bu işi yapmak istemiyorsan bırak.
Tamam yardımcı, teşekkür ederim. Oğlum başlıyoruz hadi. Hadi oğlum başlıyoruz. Hemen şuraları hızlı bir şekilde silelim. İlk olarak buralarla başlayalım. Çabuk. Çabuk çabuk çabuk. Of of of, killere bak, killere bak, killere bak. Oğlum bayağı kirlenmiş ya. Bayağı kirlenmiş ya. Abi bidonları bidonları etrafa atmışlar abi ya. Abi her şey temizle oğlum, her şey temizle. Oğlum şu tarafa doğru koş oğlum, gel. Gel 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 yavrum bebek gel. Kızım da bu tarafları temizliyor. Iıı, yerlere bak.
Babacım bunları sen temizlesen olmaz mı? Ben dozerle eşyaları taşıyayım.
Ya oğlum senin ehliyetin yok. Yaşın küçücük, dozerle eşyaları alacağım diyorsun ya. Sen nasıl bir bebeksin ya? Sen nasıl bir bebeksin ya? Tamam sen buraları temizlemeye devam et. Ben dozerle kalan işleri yapayım. Tamam arkadaşlar, adamın dediğini yapmak zorundayız. Şimdi gidip dozerle şu eşyaları kaldırmaya çalışalım. Abi onları da yaparsak VIP olacağız ya. VIP, VIP. Kapımın üstünde VIP logo olacak arkadaşlar. Ve VIP zenginlik hayatına kavuşacağız. Bakalım nasıl olacak. Bize bedava verecekmiş. Bakalım nasıl olacak. Ah, ah. Başlıyorum. Haydi bismillah. Haydi bismillah. Yapıştır abi. Şu yükleri falan hepsini almamız lazım. Kaldır kaldır kaldır. He? Şunları da al.
Tamam. Şunları da al. İşte bu, işte bu, işte bu. Her şey temizle, her şey temizle. Şunları da kaldıralım. Arkadaşlar bütün her yeri temizledik. Arkadaşlar yukarı yolu tertemiz yaptık. Artık orada hiçbir şekilde kir yok. Ve benzinliği de tertemiz yaptık. Benzinlikteki bütün tahtaları kaldırdım. Bakın arkadaşlar. İşte benzinlik tertemiz. Oradaki bütün eşyaları kaldırdım ve aynı zamanda marketin önü de tertemiz. Yani çok güzel. Şimdi adamın yanına gidelim ve VIP aile olalım. Artık zengin olma vakti daha dolu gidiyoruz.
Babacım sonunda zengin olacağız babacım.
Sonunda oğlum. Hadi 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 gazlayın gidiyoruz. <laughs> Hadi bakalım arkadaşlar, çok heyecanlandım ya. Tekrardan zengin olacağım için çok heyecanlandım abi. Nasıl olacak? Ne yapsam ya? Hangi arabayı alsam falan şu an düşünüyorum ama kararsız da kaldım hangi arabayı alacağım konusunda, bakalım. Arkadaşlar hadi bakalım, hadi bakalım. Bastım. Aha, adam televizyon izliyor. Merhaba VIP abi, nasılsın, iyi misin?
O Heron, iyiyim, sen nasılsın?
Ben deyim abi, şehirdeki bütün işleri falan hallettim. Şehir merkezine gidip bakabilirsiniz. Her yer tertemiz.
Oğlum yardımcım söyledi zaten, haberim var. VIP olmak için hazır mısın?
Hazırım abi. Ben VIP olabilirim yani.
O kadar kolay mı sandın VIP olmayı? Yapılacak son bir işin daha var.
Ya abi ben VIP olacağımı düşünmüştüm ama.
Bir meyve taşıma işi var. Eğer bu işi de başarırsan VIP aile olabilirsin.
Meyve taşıma mı?
Benimle dışarı gel, sana arabayı göstereyim.
Abi ya bitmedi mi ya? Ana bu arabayla mı taşıyacağım?
Bu arabayı alacaksın ve çiftçi abinin yanına gideceksin. Aldığın meyveleri markete götüreceksin ve sonra her şey tamam.
Tamam abi, okey. O zaman bu işi yapmam lazım arkadaşlar. Arkadaşlar bu iş verdi bir de bize. <clears throat> Hadi gidelim, çiftçinin yanına gidiyoruz abi. Patron geleceğim inşallah. Geleceğim inşallah. Çiftçi neredeydi? Öbür taraftaydı. Çiftçiye girip bunları ayarlamam lazım. Çocuklar da benim VIP olacağımı diye bekliyorlardı ama onlar da hayal kırıklığı yaşayacak arkadaşlar. Neyse. Sonunda VIP olacağız inşallah. Şu işi de bir halledelim de. Arkadaşlar yeni mal alacağız galiba. Bu yeni malları götürmeye çalışacağım. Bakalım nasıl olacak arkadaşlar. Çiftçi abinin evi burada bir yerdeydi ama nerede? Aha aha, çiftçi abinin evi orada. Haydi bismillah bakalım inşallah. Aha çiftçi abi. Oha. Abi merhaba. Beni VIP abi gönderdi. Senden mal alıp marketlere götürmem gerekiyormuş.
Oo evlat, evet evet doğrudur. Arabanı şuraya yanaştır da malları yükleyelim.
Tamam abi, getireyim hemen arabayı yanaştırıyorum abi. Abi bende kabak var galiba da kabaktan başka bir şey mi taşıyacağız? Ne yapacağız anlamadım. Arabayı şuraya koyuyorum abi. Abi sen malzemeleri götür abi. Tamam bitti galiba. Ne yükledik bakayım. Ana mısır. Mısır almışız.
Evlat, bunları markete götür, bu ara mısır çok popüler.
Tamam. O zaman ben hemen mısırları götürüyorum. Mısırları götürdükten sonra patrona söyleyeyim. Bu meyve sebze işini de başarıyla tamamlamam lazım arkadaşlar. İnşallah, inşallah hayırlısıyla bunu da yapacağız. Allah! Abi patronun bu arabası da çılgın gidiyormuş ya.
Tamam, markete geldik. Tamam, aldım mısırları, depoya gideceğiz. Depo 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 nerede? Depo şurası. Burası. Tamam, buraya boşaltacağım. Buraya boşaltacağım. Hı, tamam arkadaşlar, boşalttım. Şimdi dönme zamanı. Hadi bakalım. Tamam, bütün yükümüzü bıraktık. Şimdi gidip patrona arabayı vermem lazım. Bir dakika, patron nerede oturuyordu? Patron öbür tarafta oturuyordu. Hah, şurada şurada. Patronun yanına gidelim. Arabayı da teslim edelim. Bakalım bu sefer gerçekten arkadaşlar VIP ailemizi verecek mi vermeyecek mi ya? Abi bir tane daha iş istiyorum deme ya. Yapamam ha. Vallahi yapamam. Çocuklar bekliyor zaten aç karınları ya. Hadi be. Hadi be patron. Oh, bilgisayarda oturuyor. Kapıyı çalayım. Patron, bütün işi tamamladım.
Evlat Heron, aferin sana. O zaman sen VIP aile olmaya hak kazandın.
Abi gerçekten mi? VIP aile olacak mıyım?
Tabii ki olacaksın. O zaman geri sayım yapalım.
Tamam, geri sayım yapalım. Geri sayım yapalım. O zaman VIP aileye dönüşmek için. Oo, para çıkardı, para çıkardı. 3, 2, 1. Hadi VIP aile olalım arkadaşlar. Olamaz. Arkadaşlar VIP olduk. Arkadaşlar VIP olduk be. İşte bu be. Adam doğru söyledi. Söylediğini de yaptı be abi. İşte bu VIP Heron bebek ve VIP Heron kız. <laughs> Arkadaşlar şu üstündeki kıyafetlere bakın.
Babacım evimize bak.
Oğlum evimize bakar mısın? VIP eve geçmişiz. Abi evin yanında bile havuz var. Abi adam haklıymış. Oo, kocaman bir tane televizyonumuz var.
Babacım bu VIP ev. Yani evin altında havuzumuz bile olabilir.
Havuzumuz mu? Ha, nasıl? Abi aşağıda havuz mu var? Oo, aşağıda havuz var. Oo, hem de yukarısı görünüyor. Yukarısı görünüyor. Bu arada havuzu geç. Jacuzzi var Heron bebek.
Babacım biz şimdi VIP olduğumuz için VIP arabamız da olabilir, sana söyleyeyim.
VIP arabamız mı? Arabayı görmedim. VIP araba nasıl yani? Oha, orada bir tane araba var. Oo, VIP Batman'in arabası var. Oha, bir dakika burada. Oo, havuzun ışığı açılıyor. Oo, çok iyi. Ya abi çok iyi. Bakar mısın şurada duş alma yeri falan var. Bir dakika. Gel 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 gel. Arkadaşlar bu ne? Batman'in arabası gelmiş bize. Uf, bu araba VIP arabaydı. Doğru ya. Üf, arabayı kapının önüne çekelim. Şu evin üst katında bir gezelim. Sonrasında gazlayalım Erol bebek gel. Heyecanlanma. Birden hemen heyecanlanma. Gaza gelme. Bilgisayarımızı açalım. Abi adamın da böyle bir evi vardı bu arada. Aynı ev bize de geldi arkadaşlar. Şömine. Şömine yak oğlum. Şömineyi yak.
Babacım bu ev var ya 10 numara bir ev.
Harbiden öyle, buzdolabına bakalım. Oo, buzdolabı dolu. Vay, gelin yukarı kata bakalım arkadaşlar. Burada ne var? O bir kocaman yatak odası var. Bizim çadırımızdan büyük abi ya. Abi ya çok iyi. Çok iyi. Abi o adam nereden çıktı karşımıza? Vay be. Çok iyi arkadaşlar. Ev var muhteşem ötesi. Hadi gel Erol bebek. Gelin gel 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 tatlıcıya gidelim. Gelin tatlıcıya gidelim. Yeni açılan tatlıcıya gidelim. Şöyle bir VIP keyfini çıkartalım. Veya VIP yaşayalım arkadaşlar. Bir VIP yaşayalım. Şöyle üstünden ateş attıralım. Üstünden ateş attıralım. Heron kız bilgisayarda oynuyor. Heron kız bilgisayarda oynuyor.
Biz şöyle gidelim gel.
Babacım bu araba Batman'in arabası yani çok çok iyi bir araba.
Evet oğlum biliyorum oğlum. Bu arabayı biliyorum arkadaşlar. Bu araba gerçekten efsane. Bir dakika geldik. Ne yapıyordu Starbucks? Dondurmacıyı şey çeviriyorduk. Dondurmacıyı şey çevireceğiz. Dur yeni açılan tatlıcıdan tatlı yiyelim. Bekle, yeni açılan tatlıcıdan tatlı yiyeceğiz. Ha dondurmacı. Pastry shop yapalım. Pastry shop. Bir dakika bekle. Aha! Vay!
Babacım buradaki her şeyi alabiliriz.
Tabii ki de alabiliriz oğlum. Artık VIP olduğumuz için bir sürü paramız var. Yani istediğimiz kadar para çıkartabiliriz. Buradan istediğin kadar para çıkartabilirsin. Yes! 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 İşte bu, işte bu, işte bu. Zenginlik, zenginlik, zenginlik. Yeah. Arka tarafta nereye gidiyor? Aa, arka tarafta depoya gidiyor. Bak bak bak, kocaman pasta aldım arkadaşlar. Arkadaşlar abarttık ha. Kocaman pasta aldım. Aha, cupcake aldım, cupcake. Çok iyi. Bakayım burada ne var? Oo, kahve var, sütlü içecekler falan var. Aha, burada bir tane donat var. Donat alayım dur. Oğlum donat aldım. Çok güzel.
Babacım ben VIP olmayı çok sevdim.
Ya çok güzel, VIP aile olmaya bayıldım. Hadi gel şimdi şey yapalım, şimdi şey yapalım. Hamburgerciye gidelim, hamburgerciye gidelim gel. Hamburgerciye gidelim. Woo, Batman. Oha, yukarıdan ateş ediyor bak bak bak. Oha bak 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 bak. Oha, bir şey oluyor, bir şey oluyor bak. Yukarıdan ateş etme şeyi var arkadaşlar. Bekle, donattan basamadım abi. Oha bekle dur. Bak oğlum şimdi bak. Oo, yukarıdan ateş ediyor araba. Yukarıdan ateş ediyor araba. Woo, çok iyi.
Babacım buradaki her şeyi satın alalım.
Buradaki her şeyi verin abi. Her şeyi almak istiyoruz. Her şeyi almak istiyoruz. VIP hale geldi. VIP hale geldi. Şuranın karşısında yerde yatıyorduk ya. Şuranın karşısında çadırımız falan kaldırmışlar oğlum. Belediye falan götürmüş galiba. Orada yerde yatıyorduk ya. Şimdi buradayız ya. Oh be.
Babacım işte şimdi ben de diyorum ki videomuzu beğenmeyi unutmasınlar.
Evet ya, bu VIP aile için like'ınızı bırakmayı unutmayın arkadaşlar. Oo çok iyi, çok iyi, çok iyi. Şimdi ne yapalım oğlum gel. Oğlum gel, ne yapacağımızı şaşırdık. VIP aile ne yapacağını şaşırdı. Şu arabayla tam gaz bir gidelim. Tam gaz bir gidelim. Batmobile. Batmobile arabası. Batmobile arabası. Arkaya bindi bu da ya bak. Çılgın arkaya indi bak. Uçacağız oğlum, arkaya oturdun. Oğlum bu araba normal değil. Dur bekle, bir hız denemesini şurada alacağım arkadaşlar. Batman'ın arabasıyla. Ne kadar izlemiş bir görelim. Şuradan ateş edelim. Yapıştır. Oo çok hızlıymış. Bayağı hızlıymış ha. Allah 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 Allah. Oha. Oğlum çok hızlı. Aşırı gidiyor. Oo yavaş. Suyun içine girdik. Dur, yeni gelen bisikletlere deneyelim. Yeni gelen bisikletlere deneyelim. Bekle. Şurada yeni gelen bir tane bisiklet vardı. Onu alalım. Bu da özeldi. Bu da özeldi. Premium galiba bu. Premium galiba oğlum bu. Dur. Dur. Dur dur dur. Oraya ben bineyim. Galiba sağ sol oradan yapılıyor arkadaşlar. Evet bekle. Turbo 3'te. Uhu. Allah Allah. Allah vurduk bekle. Abi çok hızlı gidiyor. Çok hızlı gidiyor. Allah. Allah. <laughs> Arkadaşlar çok iyi. Arkadaşlar çok iyi. Bekle. Şuradan bir yerden döndürmem lazım. Şuradan bir yerden dönelim abi. Dön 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 Gaza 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 gaza. Uçuracağım bizi. Uy, uçamadan vurduk. Uçamadan vurduk. Abi bu nasıl bir bisikletti ya? Böyle bir bisiklet olabilir mi ya? Böyle bir bisiklet olabilir mi?
Babacım 10 numara bisiklet.
Gerçekten 10 numara bisiklet abi, taklaya getiriyor abi. Abi adamı taklaya getiren bir bisiklet bu gerçekten. Şuradan yukarı doğru çıkalım. Şimdi evimize gidiyoruz, evimize gidiyoruz. Evimize gidiyoruz, VIP evimize. Allah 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 Allah. Dur. Dur dur, vay be, evimize bak. Ya gerçekten bu mahallede oturuyoruz artık. Oh be. Gel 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 eve gidelim. Vay Eren kıza bak, hemen tablet almış. Eren kız hemen tablet almış. Abi dolabı kapatın abi. Eve 2 dakikada bozmayalım. Her şeyi bozmayalım. Aha bahçeye bakmayı unuttuk bir dakika. Vay böyle bir bahçe alanı var. Çok iyi ya. Bahçe alanına her şeyi koyabiliriz ki. Biz bu bahçe alanına her şeyi koyabiliriz ki. Bak mesela gelip buraya arkadaşlar basket potası falan koyup basket oynayabilir miyiz? Evet. Ya abi çok güzel. Ah kaldırdım yanlışlıkla, bekle. Bir dakika bekle bekle bekle. Çıkart, tekrardan çıkarttım. Bir yere top koyalım. Aha çadır koydu Erol Bey.
Babacım ben burada yaşarım bile.
Evet bak şimdi basket atayım. Oha da basket attım ben, tekte basket attım. İşte basket oynamayı öğrenmeliyiz. Ne yapalım, biz de oynamadığımız için çok iyi bilemiyoruz. Topu hep dağlara taşlara attık. Erol Bebek daha iyi atış sanki. Aha basket oldu.
Babacım ben kendime burada bir ev yaptım.
Oğlum sen orada kendine bir yaşam yeri kurarsın. Ben buraya kendime bir tane spor salonu inşa edeyim. Kendime şöyle spor alanı inşa edeyim. Hop. Şunu koyalım arkadaşlar. Bir tane de kum torbası koyalım. Abi çok iyi. Oh oh oh. Oyna oyna oyna. Ben de burada bisiklet süreyim. Yapıştır.
Babacım bu evde olmaya bayıldım.
Bu evde olmak gerçekten çok iyi arkadaşlar ya. Abi çok iyi ya. Arkadaşlar sizler VIP evde olmamızı nasıl buldunuz? Beğendiniz mi? Yorum bölümüne yazmayı unutmayın. Fakirlikten zengine bir hikayesi oldu. Aslında fakirlikten VIP aile hikayesi gibi bir şeydi arkadaşlar. Üstümüzde VIP logosunu çıkartmayı unutmuşum ben. Hemen gelip VIP logosunu çıkartmaya çalışacağım arkadaşlar. Onun için de geliyoruz ve aşağıya doğru. Allah çok indirdik, bekle. Arkadaşlar VIP logomuzu buradan alıyoruz. İşte bu. Bunu da eklemeden olmazdı yani. İşte bu VIP ailem. İşte bu VIP ailem. İzleyen herkese teşekkürler. Umarım beğenmişsinizdir videoyu arkadaşlar. Umarım da eğlenmişsinizdir. Nasıl buldunuz? Bu arada nasılsınız? Videonun sonunda soruyorum belki ama bu tarz hikayelere daha fazla yapmamızı istiyorsanız kanalda bizlere like atıp destek vermeyi unutmayın arkadaşlar. Şöyle diyorum ki haftada mesela 7 gün var. 7 günde 3 veya 4 tane Brookhaven hikayesi bu tarz eğlenceli, farklı istiyorsanız yorum bölümüne yazarsanız arkadaşlar sizlere haftada 3 veya 4 tane Brookhaven hikayesi çıkartmaya çalışırız. Ama bunun için çok iyi yorum yazmanız lazım. Abi istiyoruz, farklı farklı konseptlerde çıkartırsan sevinirim diye. Biz de o hikayeleri daha da arttırmaya çalışırız. Yani hem oyun gelecek hem hikaye gelecek. Bizim için belki biraz zor olacak ama sizler için eğlenceli olacağı için arkadaşlar bizler de keyif alırız diye düşünüyorum. İzleyen herkese teşekkürler. Videoyu burada bitiriyorum. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.